Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün Hunger Games oynuyoruz ve evet, tek başımayım. Tabii Türk arkadaşlar da var da her neyse. Oo, chestplate aldı. Chestplate aldı. Şuradan hemen kaptıralım. Hı, şuradan uçalım. Ee, şurada bir benim rotam var. Kendi gittiğim bir yer. Ee, tamam, şunları hemen giyelim. Evet, zırh iyi. Tamam, aldık. Şurada bir yerde chest var mıydı? Yok şu an. Şurada var mıydı? Şurada bir yerde vardı da. Ha, şurada. Nasıl ya? Alınmış olamaz. İmkansız. Ha, burayı almamıştır ama muhtemelen. Muhtemelen almamış. İyi ki de almamış. Ee, bu gereksiz. Bunu kullanırız. Bu kullanacağız. Ee, bu kalsın belki. Ya bu kalmasın. Bunu alalım. Bu iyidir. Şunu at. Şunu şunu. Tamam. Evet, şuradan hemen topuklayalım. Ee, evet tamam. İlerliyoruz. Bizden önce bir herif gelmiş. Yapabileceğimiz bir şey yok. Biz ortaya koştuk. Bayağı zaman kaybettik. Ee, şuradan şöyle şehre doğru gidelim. Şunu almış mıdır? Almamış. Tamam, şunu atalım. Ee, şuraya girmeyi düşünüyorum ya da girmesem mi? Şurada bir chest var. Onu alalım. Hemen çıkıp parkur prosuyuz tabii ki. <laughs> Oh, diamond. Gayet iyi chest. Şu zırhı alalım. Diamond şurada kalsın. Şu şurada kalsın. Şu sonda. Şunlar gereksiz. Tamam, hadi gidelim. Etrafta adam var mı? Şu an görünüşe göre yok. Şunu da yiyelim, yiyelim ve şunu şunu. Tamam, şurada bir tane chest var. Oraya gidelim. Bir taş kılıç lazım şu an bize. Şu chest'i alınca belki çıkar. Evet, çok iyi. Şunu şuraya alalım. Şunu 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 şunu. Evet, ne varsa aldık. Sömürdük. Tamam, iyi iyi başladık. Zırhımız biraz kötü ama olsun. Ya seni öldürüp ne yapacağım ben diye düşünüyorum ama puan alırım, beş puan. <laughs> beş puan iyidir yani. Şunu yiyelim. Tamam, şunu şuraya koyalım. Şu şuraya, şu şuraya, tamam. İyi.
Ölmedin lan. Neyse. Şey varmış, taş kılıcı varmış. Almış olduk. Altın elması varmış. Oo, müthiş. Altın elması olması çok iyi. Ha neyse. Şuradan ilerleyelim. Burada rota tarzı bir şey var. Yani ben kendi kafamda böyle gittiğim bir yer var. O olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz. Arkadaş yanlısı değiller görünüşe göre. Şuradan bir parkur yapıp belki kurtarabilirim. Ee, altın elma yiyip girsem belki alırım. Neredeler? Yok. Ortada yoklar şu an. O ikisini alsaydım çok iyi olurdu. Zırhları vardı çünkü. Kılıçları var mıydı acaba? Hmm, şu an tereddütte kaldım. Gitsem mi gitmesem mi? Neyse gitmeyeyim şimdi. Ama onlar o taraftan geldi. Büyük ihtimal chestleri almışlardı. Ben en iyisi dağ tepesine çıkayım. Ee, orada en azından bir şeyler bulma şansım var. Taktiksel ilerliyorum. Aha. Zırhları var. Öldü. Evet. Kardeş sen ölme. Sen ölme. Oh, çok iyi. Oo, iki diamond'ımız var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Müthiş. Seni öldürmek zorundayım kardeş. Kardeş ölme. Ölme. <laughs> Aa, hiç değmez. Zırhımız zaten var. Şuradan şöyle. Ne attım bilmiyorum en son ama olsun. Çok önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ee, şunları atalım. Şunları alalım. Tamam, hadi gidelim. Ee, hemen bir crafting table bulup diamond kılıç yapmalıyım. <sighs> Artık daha çok diamond kılıç yapmaya başladım. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Hah, bu arkadaş. Arkadaş gel. Dur. Crafting table lazım. Ee, şimdi o nasıl arkadaş, onu oyuna girmeden önce konuşmuştum. Heh, bir dakika, yerini gösterecek galiba. Tamam, acil. Önemli bir şey bu şu an. Her neyse. Şimdi buraya gideceğiz. Şuradan hemen ayarlayayım. Neredeydi? Burada. Burada yok.
Ee, büyük ihtimalle oyunu kazanacağım. Belli olmaz ama belki kazanırım. Çünkü Diamond kılıç yapacağım sonuçta. Önemli bir şey bu. Ee, şurada Diamond... Hah, evet çok iyi. Aa. Çubuk. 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 <laughs> Çubuk var mı? Evet. Tamam. Flint and Steel yapalım. Oo, çok iyi. Çok iyi başladık. Çok iyi devam ediyoruz aslında. Arkadaş olması da biraz kötü olurdu ama. Ee, her neyse. Şanslıyız. <laughs> İki kişi olmak her zaman iyidir. Ee, neyse. Tam adamın yerini biliyormuş. Hadi gidelim. <sighs> Dolaşalım. Şimdi zaten Diamond kılıç fullüz kafamız falan. Ha, yok yok zaten kafalının demir olması önemli değil benim bildiğim kadarıyla. Ortaya gidelim. Yazayım ben onu. Ee, şuradan ortaya gidelim. Ortası iyidir. Zaten beş kişi kalmış. İkisi biziz. Demek ki bizim dışımızda üç kişi var. Oley matematik. <laughs> Şuradan ses gelmişti. En iyisi oraya gidelim. Oradan birini öldürürsek zaten deathmatch direkt başlayacak gibi bir şey. Ee, şuradan çıkalım. Ee, bu arada bazı konular hakkında konuşayım. Belki bilmiyorum, bilmek istediğiniz şeyler olabilir. Şimdi e, Türkçe Minecraft'a yeniden geri döndüm. Yazın elimden geldiğince bazen günde iki kere falan video çekmeye çalışacağım. Umarım yapabilirim bunu. E, lütfen siz de desteğinizi esirgemeyin. Yani destek olun. E, beğenin, yorum atın isterseniz tabii. Yorumlarda istediğiniz şeyi sorabilirsiniz. Çoğunlukla cevap vermeye çalışacağım. E, ve burada bir herif var. Şunu öldürelim. Ee, şu ana cevap vermeye çalışırım. Aa, uçtu. Oyundan mı çıktı lan? Yukarı mı çıktı? Herif nerede? Herif?
Hadi hadi hadi. Oh çok iyi. Uuu, çok iyi. Tamam arkadaş. Bir diamond'ımız var. Şu zırhları atayım. Şunu şöyle atayım. Şunu. Ee, şu şu şu. Şu şu. Tamam, şunları atalım. Etrafımızda birileri var mı? Şunları atalım. Gereksiz. Bu gereksiz. Gereksiz. Gerekebilir. Gerekebilir. Gereksiz. Yer kaplıyor. Bunu alayım. Burada kalsın. Şurada şu yeterlidir. Diamond'ımız var. Ee, ortaya gidip şey yapacağım, biraz ok yapayım. İşimize yarayabilir. O yüzden yapmayı düşünüyorum şu an. Evet. Tamamdır. Şuradan ok yapalım. Yapabildiğimizce artık. Evet. Tamam. Kaç kişi kaldı? Bizim dışımızda iki kişi kaldı. İyi oldu takım olduğumuz. Çok iyi atışlar yapıyorum. Oo çok iyi. Direkt girelim. Gir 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 gir. Koş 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 koş. Etraf da karardı. Hadi. Bitsin şu oyun. Yeter artık. Bu arada Mert'le yani çekerim. Tek olmak yani o kadar da güzel değil her zaman. Yine zevkli oluyor. Mesela hayranlarla şu an oynuyormuşum gibi bir şey. Herif nerede? Ben kaybettim herifi. Ee, yani Türklerle takım olabiliyorum. Mert olmadığında. Ee, Mert varken de yani onunla oynarım yani, yapabilecek bir şey yok. Ee, hani iki kişi olmak her zaman iyidir. Bir kişi olmaktansa. Her neyse. İlerleyelim. Ama herifler yok. Ee, tıbı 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 tıp tıp tıp. Kimse yok ya. Niye? Kimse yok. Hadi ama. Bir herif garanti tuzağa düştü de. Nerede? Göremiyorum. Nerede? Nerede? Neyse, iki diamond kılıçlı full setiz. Şuraya gidelim. Bizi çağırıyor. Şurada bir yerdeydi zaten, ben o adamı kaçırdım ya. Ha, yok, öldürdüm onu. Doğru. Ee, şuradan öldürelim. Nerede o? Her zaman kılıçla dolaşalım. Bir anda biri, biri çıkabilir yani. <laughs> Garantide kalalım. Evet. Nerede, nerede, nerede? Aha, gördük. Gördük. Çok iyi. Onu yakaladık mı zaten deathmatch'e kalıyoruz. Müthiş. Hadi. Herif de ne koştu var ya. Hadi.
Hadi. Bir saattir haritada yuvarlak çiziyoruz ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Nerede lan bu herif? Neredesin kardeş? Nereye kaçtın? Of. Hadi. Ortaya gidiyor. <laughs> Bu herif durmadan kaçacak. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yani kaçmasını engelleyemeyiz. <laughs> Hadi. Hadi. Aa, <laughs> biz ortadayız. Sen orada kal. Oh, canım gidiyor. Canım gidiyor. Hadi. Tamam tamam, yakaladık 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 yakaladık. Bekle. Beni bekleyin. Beni bekleyin. <laughs> Kapışıyorlar. Lütfen bizimki ölmesin. Oo! Öldürdüm. Arkadaşı kurtardım. Huu. <laughs> Diamond kılıç. Al. Evet. Herifte diamond olsaydı bizim arkadaşı öldürmüştü maalesef. Her neyse. Önemli değil. Ölmedi. <laughs> Bunları atalım. Da, demirden bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Gereksiz. Hmm, item yapacak. Hmm, tamam otuz saniye. Biri daha var. Büyük ihtimalle çok dandik biri. <sighs> Her neyse, benim altın elmam var. Kazanma ihtimalim belki biraz daha yüksek. Şu altın elma etkisi geçmez umarım. Şurada sol altta gördüğünüz gibi altın. Ee, kalp var iki tane fazladan. O geçmesin lütfen. <laughs> Lütfen. <laughs> Ee, yazık. Okla öldürelim bari. üç, iki, bir. A F K kalmış büyük ihtimal. Okla öldürelim. <laughs> İlk defa sırf okla birini öldürdüm galiba. Oh. elli yedi okum var. Başlıyor muyuz? Oh! <laughs> Ortadan ayrılmakla çok büyük bir hata yaptı. Oh! Evet, uzun zaman sonra büyük bir ye- yenme, galibiyet geldi. Çok iyiydi. Ee, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diamond Kılıç, full set. Oo, çok iyi. Çok güzel bir oyundu. Aa, çok zevk aldım arkadaş. Tabii yardım etti. Ona buradan teşekkür ediyorum. Ee, adı ne? Evet, tebrikler yazan arkadaş. Ee, ona buradan çok teşekkür ediyorum. Kazanmama yardım etti bir şekilde. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.